Benim yaptığım bir yöntem var. Bu yöntemle gerçekten borçlandırıyorum. Yaptığım metot şu. Merhaba, buyurun. İşte filanca ilanınızla alakalı arıyorum. Buraya ne kadar kredi çıkıyor? İlan fiyatı 5 milyon lira. Mülkün herhangi bir satışa engel durumu bulunmuyor. Dilediğiniz kadar kredi kullanabilirsiniz. Buradan şunu anlamalısınız. Bu bina B sınıfı enerjiye sahip olduğu için %50, %60'ına kadar kredi kullanabiliyorsunuz. Ama zaten 5 milyon liraya kadar olan gayrimenkullerde 2 milyon 750 bin lira, 5 milyondan fazla olan gayrimenkullerde de yine aynı şekilde 2 milyon 750 bin lira kredi kullanılıyor maksimum. Eğer ki 4 milyonluk bir gayrimenkul olsaydı o zaman 2 milyon 400 bin lira kredi kullanabilirdiniz. Ama esas soruyu soruyorum şu an size. Sizin 2 milyon lira kredi kullanabilmeniz için aylık 60 bin lira da ödemesi olması gerekiyor ve bunun için de hane geliriniz 120 bin lira olmalı. Sizin şu anki durumunuz bu koşulları karşılıyor mu? 2,5 milyon lira kredi kullanırsanız sizin hane geliriniz ortalama 150 bin lira civarında olmalı. Sizin şu anki durumunuz bunu karşılıyor mu? Ha, karşılamıyor. O zaman siz ne kadar hane geliriniz var? 100 bin lira. 100 bin lira hane geliriniz varsa siz 1 milyon 750 bin lira kredi kullanabilirsiniz. 1 milyon 750 bin lira kredi kullanacağınız zaman da ortalama işte 100 bin liradan 50 bin lira aylık ödemesi olacak.